Yirmi birinci lem'a, dördüncü düsturunuz. Kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip, kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip, onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir.
Bir adam meziyet itibariyle, fazilet itibariyle, kemalat itibariyle, her şey itibariyle ağzına kadar dolu. Kendini öyle görüyor. Bu adam kimin meziyeti ile iftihar edebilir? Hı? Kendinde dersinden beri beni meşgul eden mesele bu. Dolu. Kap dolu. Ne ilave edebilirsin ona? Kardeşlerinin meziyetiyle iftihar etmek. E kendisinde en üstün meziyet var. Neyle iftihar edecek ki? Öyle değil mi? Kendisinde faziletin tepesi var. Son noktada faziletli. Kendini öyle görüyor. Bu adam kimin meziyetiyle, kimin faziletiyle iftihar edebilir?
Efendim burada <clears throat> kendisinin yapamamış olduğu faaliyetleri bir başkasının yapması olabilir mi? Yürütmesi noktasında.
Nasıl?
Yani kendisinin yapamamış olduğu bir faaliyete, yani durum müsait değil, yapamıyor ama bir başkası yapıyor yani. Yani ne kadar meziyeti olsa da fazileti olsa da ama o faaliyeti yapmasında bir takım e, sıkıntılar var. Onu bir başkasının gidermesi.
Kendisinin yapamadığını demiyor ki. Senin yapamadığın şeyleri başkası yapıyorsun demiyor ki. Onun meziyetiyle, faziletiyle iftihar etmen lazım diyor. Şimdi burada e, bu derslerde çok dehşetli bir yanlış anlama ve tatbikat görünüyor. O da şudur. Bir adam kendisini bir yere koymuş.
O bulunduğu yer itibariyle diğerlerini takdir ediyor. Onların meziyetlerini, faziletlerini takdir ediyor. Maşallah kardeşim ya, subhanallah. Bu, bu kardeşimiz çok ihlaslı, çok güzel okuyor, çok şunu yapıyor, çok yapıyor. Kendisi bir yerde, o yerden onu takdir ediyor. Takdir makamında görüyor kendisini yani. Şimdi e, beyaz bir bardak, içinde beyaz su, berrak bir su. Arkasına mavi boncuk koysan su nasıl görünür? Mavi görünür.
Mavi gözüküyor.
Kırmızı boncuk koysan kırmızı görünür. E, hangi rengi koysan o görünür. Mesele kendisinin renksiz olabilmesinde. Mesele kendisini geri çekmiş olabilmesinde. Diğerlerin irtifaı kendi bulunduğu nokta itibariyle değil, kendisini sıfırlayıp en ufak bir irtifa oldu mu ya maşallah subhanallah kardeş. Kendisi sıfırda ya, nötr çizgisi. Onun üstüne bir milimetre bir iş görse, ay maşallah <laughs> Allah razı olsun ya. Ne güzel yapıyor. Öyle değil mi? Yani burada e, bu nokta atlat, atlanıyor. Kardeşi bulunduğu yerden yükseltmek değil, kendisini aşağı indirip onu yükseltmek. Kendisi aşağı inince o ne kadar küçük de olsa yüksek görünür. Yüksekte olur yani. Kendisini aşağı çekmiyor. Kendisini aşağı çekmiyor. Bulunduğu yerden ötekisini takdir ediyor. Ötekisini faziletini, meziyetini anlatıyor. Anlamaya çalışıyor. Anlıyor, anlat, anlıyor, anlıyor, anlamıyor. Bu büyük bir yanlış. Bu büyük bir yanlış. Bu enaniyetin dehşetli bir oyunu. Enaniyetin dehşetli bir oyunu. İnsanları aldatmasıdır yani.
Evet. Baştan okuyayım. Dördü.
Dördüncü düsturumuz. Kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir.
Sende olmayan faziletleriyle, sende olmayan meziyetleriyle demiyor. Onların ne kadar varsa, seninki şu kadar, bununki bu kadar, bununki bu kadar. Ne kadar varsa onunla iftihar edebilmek için kendisinin yok olması lazım, sıfırlanmış olması lazım. Enaniyete Risale-i Nur'da tolerans yok. Teknolojide biliyorsunuz, teknolojide sıfır yoktur. Mutlaka artı eksi bir değer vardır onun üzerinde. Yani bir rakamı yoktur. Birin mutlaka artısı eksisi, milyonda bir de olsa fazlası, on milyonda bir de olsa eksiği vardır. Bir yoktur yani. Net rakam yoktur teknolojide. İlla altında üstünde artı veya eksi bir şey vardır. Şimdi Risale-i Nur'da enaniyete bu artı eksi milyonda bir toleransla kabul edilmiyor. Risale-i Nur'da muvaffakiyetin tek şartı var, enaniyetini terk etmiş olmak. Şimdi ben bugün ikindi dersinden sonra hep bu meşguliyet. Neyse bu dersten ne oldu bilmiyorum ikinci dersten sonra. Geldiğim, geldiğim ana kadar onunla meşgulüm yani kafamdan. Hulusi Bey'in Allah rahmet etsin ders metodunu düşündüm. Ve Risale-i Nur camiasındaki ders metotlarını düşündüm. Şimdi Risale-i Nur talebesi Bediüzzaman müelliftir. Diyor ki ben de Risale-i Nur talebesiyim. Demek ki bunun hocası yok. Herkes talebesi. Metot böyle. Bu derste böyle yani. Ne diyeceksin? Bu baba yiğit de böyle bir yol açmış. Burada hoca yok. Şimdi Hulusi Bey'in Allah rahmet etsin ders metodunu düşünüyorum. Kendisi bir talebe. Okutturuyor. Evvela birinci dinleyen kendisi. Ve bazen öyle yapmak istiyorum, onu da beceremiyorum. Böyle bütün mevcudiyetiyle derse müteveccih oluyordu, okunan derse.
Kendisi dağarcığı boş. Dersten ders almak istiyor. Okunan yerden ders almak istiyor. Boş olduğu için ilhamat geliyor ona. Boş çünkü. Hoca değil, talebe. Talip. Ve kendisine ilhamat geliyor. Şimdi bu metodun dışındaki Risale-i Nur derslerine bakıyorum. İstisnası var mı bilmiyorum. Nerede olursa olsun en iyi bilen Risale-i Nur'u alır eline, okur ve izahatta bulunur. Psikoloji nedir? En iyi bilenimiz. Okuyan ne olur, ne olarak, iyi bilen olarak okuyor. Peşinen varidatın kapısını kesiyor. Biliyor çünkü. Allah olana vermiyor, olmayana veriyor. Doluya vermiyor Allah. Boş olana veriyor. İstisnası var mı bilmiyorum. Hulusi Bey'in tarzında, Aczmendi'nin dışında bir de Hulusi Bey'in medresesinde öyle devam ediyor. Başka yerlerde bu tarzda bir ders yapma var mıdır? Okuyan hocadır yani. İyi anlayandır. İyi izah edendir. Halbuki iyi anlayana, iyi izah edene Allah bir şey vermiyor. İyi, aferin maşallah. Sen biliyorsun zaten. Diyecek bir şey yok. İlhamat yolunu kendisi kapatıyor. İlhama açık değil. Ama Hulusi Bey'in metodunda işte şurada okuyan kardeş, evvela bu adam okuyucu. Kendisini hoca yerine koymuyor bu. Bu okuyucu işte, burayı okuyor. Burada oturan da ders dinliyor. Sen neysen burada oturan da o. Ders dinliyor beraber. Bu dinlemeden şu çıkıyor, hocası yok bu işin. Hepsi talebe oldu. Cenab-ı Hak şu yoklara lütfu ilahisiyle bazı yeni manalar ilham ediyor. Risale-i Nur'da dediğim gibi enaniyet sıfır toleranslıdır. Yani teknolojidekinden teknolojideki gibi değildir. Yani sıfır. Yok. Milyonda bir olsa tolerans yok. Eğer böyle ise Risale-i Nur talebesi oluyor.
Şimdi kardeşlerinizin meziyetlerini kendinizde, faziletlerini şahsınızda tasavvur edip onların meziyetleriyle ve faziletleriyle ne yapmaktır? Fikren
Şakirane.
şakirane iftihar etmektir. Şimdi takdir makamında değil. Onların meziyetlerini kendinde kabul etmek. Kendisine meziyet olursa onun meziyetinin girecek başka neresi var ki? Yerinde yok ki. Kendisine meziyet var. Ne gelip nerede bulacak o? Ne oluyor? Takdir makamında bu sefer. Karşıyı takdir etme durumuna geçiyor yani. Çünkü onun fazileti, meziyeti kendisinde yer bulmuyor. Kendisinde var çünkü o. Aklın yetmiyor mu?
Efendim, ikindide rahmetli Koreli abi anlattığınızda ben onu sizden dört beş kere dinlemiştim.
He?
Ama siz anlatırken böyle büyük bir şevkle dinledim. Ondan sonra kendi kendime dedim ki sen bunu beş altı kere dinledin. Niye böyle e, hiç duymamış gibi dinledin? Buna cevap bulamamıştım efendim.
Evet, buyur.
Ehli tasavvufun mabeyninde
Baştan oku.
Yani efendim çölde kalan e, susuz bir insan gibi Risale-i Nur'ları ya da arkadaşlarım.
Daimi. Daimi. Her seferinde. Hulusi Bey'e Allah rahmet etsin dediler ki, efendim bu manalar çok güzel. Allah'ın lütfu keremi bu manalar. Yeni yeni manalar çıkıyor. Bunları kaleme alsanız gelecek olan kardeşlerimiz de nesiller de istifade etseler. Aynen verdiği cevap şu. Hangisini yazayım kardeşim? Her derste ayrı mana geliyor. Her derste ayrı mana geliyor. Hangisini yazayım? Neden geliyor? Boş, kap boş. Allah o boş kaba ilhamat veriyor. O boş kaba ilhamat veriyor Allah. Evet.
dördüncü düsturunuz kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir.
Efendim yok yok olsan açılımı mı bu efendim? Yok yok olsan açılımı mı?
Var olur.
Var mı?
Yok yok olması lazım. Yok yok olsa var olur. Yok yok olacak. Ki var ola.
Allah razı olsun kardeşlerimiz, mütehassıslar. Katiyen tenkit manasıyla konuşmuyorum bunu. İftihar ederek konuşuyorum. Ben yapamıyorum o işi. Onlar güzel yapıyorlar. Eserleri önüne diziyor. On tane parmağını araya sokuyor, yetmiyor. Onun önüne kağıt koyuyor, bunun içine defter koyuyor, bunun içine onu çeviriyor oradan aynı manada burayı okuyor, aynı manada şurayı okuyor, aynı manada. Müthiş bir şey yani. Ya ezberin ötesinde hazmetmiş. Ama biliyor. <laughs> Ama biliyor. Meslekte bilmek yok. Meslek öyle yani. Kimsenin kızacak, küsecek durumu yok. Meslek böyle. Biliyor. Bildi mi gelecek şeyin kapısını kapatıyor. Onun için ne demişler? Sadırdan değil, satırdan okuyalım. Halbuki bu eserler sadırdan yazıldı, satırdan yazılmadı. Bir eser nasıl yazıldıysa öyle okunursa kıymetli şey olur. Yani vereceğini verir. Metot değiştirdin mi olmaz. Ashab-ı kiram efendilerimiz Kur'an okurken bazen etrafında at kişnemeleri gibi sesler duyarlarmış. Hadis-i şeriflerde var. Geldiği gibi okuyor onun için. Melaikeler etrafında düğün bayram yapıyor okuyuş. Geldiği gibi okuyor. Bize de tavsiye ne? Ya minber-i şerifte Peygamber aleyhissalatü vesselamın fam mübarekinden zuhur ediyor gibi dinlemek Kur'an'ı. Veya Cibril-i Emin'in Efendimiz aleyhissalatü vesselama getirdiği andaki manasını, okuyuşunu dinlemek. Kur'an dinlerken nasıl dinlenecek? Veyahut mütekellim-i ezeliden zuhur ettiği gibi dinlemek. Yoksa burada kalıbın içinde otururken dinledin mi olmuyor. Bu kadar oluyor yani. Olmuyor değil. Her bir harfine en aşağı on sevap var. Tamam, ona bir şey demiyorum. Ama onun dışında gelecek olan şeylerin kapısı bize kapalı. Çünkü varız. Varız.
Evet.
Efendim, bu biraz önce bahsettiğiniz on Risale'yi önüne koyuyor. Sonra tek tek açıp okuyor. Efendim, orada hoca tavrı takındığı için beş yıl önce yaptığı sohbetle beş yıl sonra yaptığı sohbetin birebir aynı olmasının sebebi aynı mı efendim? Yani bir ilhamat gelmiyor onlara. beş yıl yaptığı
Öyle bir şey demememiz lazım. Öyle bir şey dememe. Hocalık tavrı olmuyor. Yani Allah razı olsun. Şimdi bana yap deseler yapamam yani. Bu meziyetlerle iftihar ediyorum bunları. Ezberlemişler Risale-i Nur'u. Nerede ne var? Bir meseleyle ilgili kitapların her tarafından mevzu çıkarıyor yani. Çok yüksek bir mesele, mevzu, meziyet. Hoca tavrı oldu mu Risale-i Nur bunu kabul etmiyor yani. Metot şeyin meslek kabul etmiyor. Yani bu ayağını öpülecek bir hadisedir yani. <laughs> Risale-i Nur'da bir mesele dedin mi bütün külliyattaki yerlerini açıyor ve okuyor. Mükemmel bir şey. Ama işte hocalık tavrı oldu mu, biliyor tavrı oldu mu İnşallah yoktur onlarda ama oldu mu olmuyor işte. Varsa olmuyor. Yoksa olmuyor. Varidatın kapısını kesiyor. Yani varlık varidatın kapısını kesiyor. İlhamatın kapısını kesiyor. Evet.
Ben sofi değilim fakat onların bu düsturu bizim meslekte fenafil ihvan suretinde güzel bir düsturdur.
Evet, şimdi bakın burada burada nereden nereye geçti? Kardeşten meziyeti iftihar etmektir. Sonra oradan sonrasını oku tekrar.
Kardeşlerinizin meziyetlerini şahıslarınızda ve faziletlerini kendinizde tasavvur edip onların şerefleriyle şakirane iftihar etmektir. Ehli tasavvufun mabeyninde fenafil şeyh, fenafil resul ıstılahatı var.
İşte bu. İşte bu hal çaresi bu. Nasıl böyle olacağız? Fenafil ihvan suretiyle olacak. Buradan oraya geçiyor yani. Ben geçirmedim. Risale'ye geçiriyor. Ne alakası var yani? Meziyetiyle iftihar etmekten sonra fenafil şeyh, fenafil ihvanın ne, ne alakası görünüyor ki? Demek ki oranın sırrı, oradaki muvaffakiyet fenafil ihvandan geçiyor. Kendisi yok.
İnsan kendi kendisini yok edemez. İntisap olmadan olmaz. İmam Rabbani Hazretleri radıyallahu anh net konuşuyor. Risale-i Nur'da da böyle. Evet, müttefakun aleyh bir mesele var ki, ben dediği zaman mürşidini ve şeyhini kabul etmezse Risale-i Nur'un tabiri bu.
Ben dediği zaman.
İmam Rabbani Hazretleri de hangi ilimde mahir olursa olsun intisap etmedikçe avam-ı nastandır diyor. Mektubat-ı Şerif'te net avamdandır diyor. İşte bu kendi meziyetini, kendi faziletini, kendi dirayetini, kendi kabiliyetini terk etmenin tek çaresi var. O da nedir? Fenafil ihvandır. Tasavvufta da fenafil şeyhtir. Mesleğimizde fenafil ihvandır.
Efendim bu <clears throat> tabirler cemaatler içerisinde de lugat manasından çok fazla ileri gidilmiyor efendim. Tam anlaşılmıyor yani bu. Sadece lugat manasında anlıyorlar yani bunu.
Anlamak istemiyor. Anlamak istemiyor. Biz e, bu yakın zamanda bir hacı, hacı ziyaretine gittik Elazığ'da. Yanımda Selman kardeş de vardı. İkimiz beraber gittik. Ziyaretine gittiğimiz zat asgari kırk senedir ciddi bir nur talebesi ve muhakkik, müdekkik, muhakkik. Risale-i Nur'da muhakkik biri. Daima yastığının yanında Risale-i Nur duruyor yani. Muhakkik. Bana söylediği şu oldu. İlk konuşmada öyle oldu yani. Biz hacı ziyaretine dedi ki Risale-i Nur'da artık bir inkılap zamanı zaruri, ilk inkılap yapmak zaruret haline aldı. Risale-i Nur hayatında bir inkılap yapmak zaruret haline aldı. <laughs> Muhakkik anlıyor. Çevreye bakıyor, hale bakıyor, Risale-i Nur'a bakıyor. Bir inkılap zaruret haline aldı. Ya bunu söyleyen adam otuz senedir Aczmendi'yi tanıyor, biliyor. Ama Allah kapısını açmıyor. Allah kapısını açmıyor. Fena fil ihvan yok. Fena fil ihvan yok.
Kendinden üstün kimseyi kabul etmiyor. İnsan böyle durup dururken zannediyor ki herkes kendisinden üstün zannediyor. Öyle değil. Aklı torbaya koyup, taşa çalıp, alemin, alemin nurla doldurulduğu bir teslimiyet tarzı olmadıkça, yirmi üçüncü sözden bahsediyorum. Bu akıl başıma beladır dedim. Onu aldım, taşa çarptım. Onu çarpan sanki alemi nurla dolduracak bir düğmeye dokundum ki her taraf ziya ile, nur ile doldu. İnsan çok garip ya. Ya şu enaniyeti var ya, <laughs> bu enaniyete kurban olduğum Allah nasıl bir şey yaratmış. Ömür boyu kamburunda taşıyor onu ya. Hey kurban olduğum ona gemiye indirsene bunu ya. <laughs> Gemiye koysana. Ömür boyu. Daima kendine dikkat ediyor. Şuraya gittim, gerekli hürmeti göstermediler. Buraya gittim, niye böyle yan baktılar? Buraya gittim, niye düz baktılar? İşte elbisem şöyle, aman ha. Ya kardeşim böyle sen seni bir salsana ya. Kim ne derse desin desene bir kere ya. <laughs> Yük değil, yükü sırtından gemiye bıraksana be kardeşim ya. Bırakamıyor ha, bırakamıyor işte. Bunun şeyi müttefekun aleyh Fenafil İhvan Risale-i Nur'da, diğer met-, diğer şeyde de Fenafil Şeyh. Tarzı bu yani. Başka buna çare bulunmamış. Çare bulunmamış. Bir ömür onun belasını çekiyor. Bir ömür. <laughs> Bir.
Efendim, Ahmet Edip Efendi'nin bir suali var efendim.
O sualle beraber cevabını da yazsın. Evet.
Hazreti Üstad ve erkanlarının fıtri yokluk halleri sonrakilerin bu hali aynen almak yerine merciyet inkarına yol açtı. Başka yolu yok mu bu işin?
Başka yolu var. Bediüzzaman'ın o sırrı, o tarzı bir, bir meşrepte devam eder. O kaybolmuyor. Her bir meyvenin kabuğu var, özü var. O özde o devam eder. Mesele gözü açıp, dikkat edip o özü bulmaktadır. O sır devam eder. Ahmet Adip de bilir ki bu böyledir. Yani o üstadla beraber ve yanındaki erken mübarek zatlarla beraber kayboldu gitti değil. O sır bugünkü veya yarınki veya öbür günkü Risale-i Nur cereyanları içerisinde bir meşrepte devam eder.
Uyanık olup o meşrebi bulup oradan devam etmek lazım geliyor. Yoksa o sır kaybolmadı yani. Olmaz. Bu bir irşat metodudur. Bediüzzaman'la mukayyet değil. Yoldur bu. Kıyamete kadar devam edecektir ve o sır bir meşrepte devam eder. Şu anda Risale-i Nur e, cereyanı içerisinde, Risale-i Nur talebelerinin e, faaliyetleri içerisinde meşrep farklılıkları artık meslek farklılıkları durumuna gelmiştir. Yani artık meşrep farklılığı demek mümkün değil. Meslek farklılıkları vardır artık. Yani sen e, hangi mesle hangi meşrebi Yeni Asya meşrebiyle beraber bir araya getir, yani meşrep diyebilirsin. Başkasını onun yanına meşrep diye koyabilirsin. Meslek farklılığı meydana gelmiştir. Onun için Ahmet Ebi kardeş de bilir ki onun cevabını kendisi de gayet iyi bilir. Bu sır, bu meşrep veya meslek farklılığı durumuna gelmiş fıraklar arasında, gruplar arasında birinde devam eder. Bunda iddia sahibi değiliz. Uyanık olmayı tavsiye ediyorum. Uyanık olmayı tavsiye ediyorum. Müdakkik olmayı tavsiye ediyorum. Bize Risale-i Nur'un hayatında artık bir inkılap lazımdır diyen adam, benim, bizim yani Aczmendi'nin çok rahatlıkla temin edebileceği kitaplarını alıp bakmamıştır. Hem inkılap olması lazım diyor, hem Risale-i Nur camiasında olup bitenlerden, bitenlerle alakadar değil yani. Ve söylesen diyecek ki bu Risale-i Nur tasarruf altındadır, Allah'ın inayeti altındadır. Allah'ın inayeti altındaysa bir değişiklik lazım gelmişse mutlaka bir şey olmuştur yani. Onu fark etmiyor işte. Allah o kapıyı açmıyor. Evet.